Merhaba, OKEREMY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Acun Ilıcalı'nın ekibinde yer alan kameraman Alper Baycın'ın Dominik'te gasp çetesi tarafından uğradığı saldırı sonucu öldürülmesindeki detaylardan bahsedeceğiz. Dominik Cumhuriyeti'nde çekimleri devam eden Survivor ekibinde görevli Alper Baycın, sokakta yürürken çantasını gasp etmeye çalışan iki kişinin bıçaklı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Baycın'ın ölümü Survivor ekibinde büyük üzüntü yaratırken Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yaşadığı üzüntüyü dile getirip ailesine başsağlığı diledi. Dominik Cumhuriyeti'nde çekimleri devam eden ve TV8'de yayınlanan Survivor ekibinde görevli Alper Baycın, iddiaya göre bugün Las Terrenas bölgesinde işten çıktıktan sonra sokak ortasında iki kişinin saldırısına uğradı. Alper Baycın çantasını gasp etmeye çalışan iki saldırgana direnince arbede yaşandı. Yaşanan boğuşma sırasında saldırganlardan biri Baycın'ı kalbinden bıçakladı. Baycın aldığı bıçak darbeleri ile olay yerinde yaşamını yitirirken kaçan saldırganlar ise polis tarafından yakalandı. Nişanlı olduğu öğrenilen Baycın'ın Ilıcalı'nın en yakın ekibinden olduğu belirtildi. Ilıcalı, Baycın'ın öldürülmesiyle ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Olaydan büyük üzüntü yaşadığını ifade eden Ilıcalı, değerli çalışma arkadaşımız, genç kardeşimiz Alper Baycın'ı hain bir saldırı sonucu kaybettik. Yaşadığımız acı ve üzüntüyü kelimelerle tarif edemem. Ailesine ve sevdiklerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Mekanın cennet olsun Alper kardeşim, dedi. Acun Ilıcalı, Dominik'te hayatını kaybeden Alper Baycın ile ilgili açıklamalarda bulundu. Survivor'ın akşam programının yapılmayacağını duyuran Ilıcalı şu ifadeleri kullandı. Arkadaşımız bir saldırıya uğradı ve yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Hepimizin ömrünün bir gün sona ereceğini düşünen biriyim. Ama böyle genç bir arkadaşımızı ani bir şekilde kaybedince insan söyleyecek söz bulamıyorum. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Buradan ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Böyle bir durumun ardından yayın yapmamız pek mümkün görünmüyor. Bu durum için herkesin affına sığınıyoruz. Alper kardeşim, huzur içinde yat. Olay nedeniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu akşam gerçekleştirilecek çeyrek final canlı yayını iptal edildi. Bu arada Survivor yarışma programı süresince ilk kez böyle bir üzücü olayın yaşandığı belirtildi. Ayrıca Acun Ilıcalı'nın gözündeki belirgin şişlikler izleyenlerde büyük merak uyandırdı. Hatta onun da kavgaya karıştığı iddia edildi. Ancak edinilen bilgiye göre medya patronu Acun Ilıcalı'nın Dominik'te gözünden enfeksiyon kaptığı belirtildi.
Buradan Alper kardeşimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah ailesine sabır versin.